Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Akinator'a bazı sorular soracağız. Yani bazı sorular soracağız. Bakalım bilebilecek mi sorularımızı, karakterler falan filan soracağız. Evet, uzun zaman sonra video atıyorum arkadaşlar. Bir aydan beri video atmıyorum. Bu arada bu videoyu saat 11'de çekiyorum. Ne 11 ya? Görüyorsunuz orada zaten. <laughs> Saati 1'de çekiyorum. Normalde ben Kur'an kursuna giderdim arkadaşlar ama bugünlük, sadece bugünlük gitmiyorum. <laughs> Evet, şimdi kimi soralım? Kimi soralım? Enes Batur'u soracağım. <clears throat> Karakterin erkek mi? Evet. Erkek tabii. Karakterin Türk mü? Evet. Enes Batur'u soracağım bu arada. YouTube'dan evet, şimdi bilmeye başlayacak abi. Evet. Karakterin ünlü bir şarkısı var mı? Var. Karakterinin çocuğu var mı? Yok. Evli değil ki oğlum adam. Karakterin Ahmet Can Dündar ile ilgisi var mı? Var. Karakterin ünlü bir erkek kardeşi var mı? Erkek kardeşi. Kardeşi var mı? Ben bilmiyorum ki. Bilmiyorum. Karakterin Aydınlı mı? Hayır. İstanbullu. Kız kardeşi var mı? Kız kardeşi vardı gibi. Kız kardeşi var mı lan? Evet dedim. Bir dizide veya filmde oynadı mı? Evet oynadı. Şeyde Gerçek Kahraman diye dizisi vardı. Hatta Hayal mi Gerçek mi diye bir filmi de vardı. Hiç araba <laughs> kazası geçirdi. Ağaca çarpmıştı. Evet. Karakterin yabancı kökenli mi? Hayır. Karakterin hiç ağaca çarptı mı? Çarptı tabii ki. Evet. Karakterin kendine kral mı diyor? Yani birkaç videosunda demişti. Evet. Karakterin 80'lerde bir şarkıcı mıydı? Hayır. 49 kilodan fazla diye biliyorum Enes Batur'u. Hayır. Karakterin İrlandalı mı? Hayır. Dünya şampiyonasında bulunmuş muydu? Bilmiyorum. Karakterin Full House'da oynadı mı? Hayır. Hiç öyle bir şeyde oynadığını bilmiyorum. Hayır. Galatasaray'a bağlı mı? Galatasaraylı mı Enes Batur?
Bilmiyorum ki. Eskişehir'de mi yaşıyor? Aa bak bak. Eskişehir'de yaşayan şey vardı. Kaiser diye bir YouTuber var biliyorsanız. Tabii ki biliyorsunuz. Kaiser diye bir YouTuber'ı soracak herhalde bu. Hayır. Enes Batur oğlum, Enes Batur. Kravat takıyor mu? Kravat takmıyor genellikle. Kedisi var mı? Kedisi yok. Karakterin hiç seni gördü mü? Keşke görse <laughs> Enes Batur. Hayır. Nereden bildi ya? Arkadaşlar buna bazı sorular daha soruyorlar. Biliyor oğlum. Bilemeyeceği soru yok bunun. Enes Batur. Evet. Bir kere doğru tahmini soru. Çok güzel. Tekrar oynayalım arkadaşlar. Şimdi kimi soralım? Kimi soralım? Kimi soralım? Kimi soralım? Kimi soralım lan? Bu seriyi böyle devam ettirmemi istiyorsanız like atın. Bu arada yorumlara da fikirlerinizi yazın. Şu kişiyi sor, bu kişiyi sor diye yazın arkadaşlar. Yaparım yani. Siz isteyin yaparım. Kimi sorak lan? Orkun Işıtmak'ı soracağım. Orkun Işıtmak bilmiyorsan yorum yaz YouTube'a. 10 milyonluk abonesi var. Karakterin kız mı? Hayır. Karakterin YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Evet. Ünlü bir şarkısı yok. Türkiye'de mi yaşıyor? Evet. Diş teli kullanıyor mu? Hayır. Karakterin oyun videosu mu çekiyor? Oyun videosu çekti mi hiç? Çekmiştir ya. Evet diyelim. Sakalı veya bıyığı var mı? Yani eski videolarında yok da şimdi var herhalde. Yani evet diyelim. Çok küfür eder mi? Yani gerektiğinde eder. Gerektiğinde eder. Ben güldüğümde şurada şeyler mi çıkıyor? Gülmem. Hiç şey değil ya. Çok küfür eder mi? Yani çok küfür etmez. Kaiser ile ilgisi var mı? Kaiser ile ilgisi var diye biliyorum ben. Karakterin kardeşi var mı? Kardeşi bilmiyorum. Kaiser, karakterin Kaiser'de var mı? Hayır. Karakterin çocuğu var mı? Evli de çocuğu yok herhalde, bilmiyorum ben.
Karakterin tarih videosu mu çeker? Tarih videosu çekmez. Hayır. Karakterin gözlüklü mü? Hayır. Karakterin saç bandı mı taşımakta? Saç bandı ne lan? Yok. Bu Akinator niye böyle yaptı? Bizi mi dövecek? Karakterin gerçek adı ile mi tanınıyor? Tanınıyor. Evet. Karakterin evli mi? Evet. Bir koruma işi mi yapar? Hayır. Karakterin Orkun Işıtmak ile videosu var mı? Yani kendisi oğlum adam, evet. Bir dizide mi oynuyor? Bir dizide oynuyor mu ki? Twitch skandalında geçti mi? Evet yani. Paraşütle uçtu mu? Paraşütle uçtu mu? Ben bilmiyorum ki. Ya hiçbir şey de bilmiyorum ya. Aslan Burcu mu? Bilmiyorum Aslan Burcu olduğunu. Basit mi? Bilmiyorum. Bildi ya. <clears throat> Bilemeyeceği soru yok. Her boku biliyor. <laughs> Affedersiniz. Yani affedersiniz. Her boku biliyor arkadaşlar. Bilmiyor mu? Neyse başka ne soralım arkadaşlar? Bence bu kadar yeter arkadaşlar. İki kişiyi sorduk. Ben bu videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Yorumlara yazmayı unutmayın kendi fikirlerinizi. Şu kişiyi sor, bu kişiyi sor. Bir oyuncu sorabilirsiniz. Aklınıza ne geliyorsa eşya da olabilir arkadaşlar. Her şeyi sorabilirsiniz. Ben bu seriyi devam ettirene kadar 2-3 video çekerim diyorum ben bununla ilgili. Zaten video atmıyorum. Tatilde olduğum için. Yani bütün çocuklar tatilde. Okula giden bütün çocuklar tatildedir zaten. Yani bir tatil şeyimizi yaşıyoruz yani. Neyse. Yorumlara yazın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.